Evet efendim, herkese selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün hanabi oynayacağım. A D C. Bugün çok yoruldum. dört beş saattir böyle farklı farklı hero'larda video çekmeye çalışıyorum. Kazanıyorum, kaybediyorum işte falan filan derken bayağı yoruldum bugün ya.
Welcome to Mobile Legends!
Çok video sildim bugün ya gerçekten. Bir de şarjım da çok kanser ediyor. Sürekli bitiyor şarjım.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
En son dayanamadım, A D C çektim.
Smash them!
Hanabi de olsa A D C A D C'dir.
All troops deployed!
Ya A D C oynayalım dedim. Ya giden videolara değil de giden esprilere, giden komik olaylara yanıyorum ya. Enerjim bitti. <clears throat> Şimdi saplar geçerim. Genelde hep öyle oluyor. Rutin. Karşımda Van Van var. Ne yapıyorsun bir level'da? Aegis'i basacak mısın? Basmazsan bir şey yaramayacak o girdiğin takas.
If fate has other plans for me, I'll bend it to my will.
Bir daha vurdum kafasına. Van Van'la erken aşamada rakibe dalıyorsan o Aegis'i basacaksın.
The enemy often knows you better than you do.
O Aegis'i basacaksın ki hasar yemeyesin. Bak şimdi sen Aegis'i bastın. Ben, ben şey yapmadım. Ama ben öldüm galiba. Bana birazcık kalabalık gelmişler.
Grin and fight back.
First blood!
Kes onu. dört kişi gelmişler. Kes hadi.
An enemy has been slain!
Güzel. Benim için Word bu arada. dört kişinin benim kulemin altına gelip böyle bir kili zar zor alması benim için iyi bir şey. Fırtına alacağım arkadaşlar. Fırtına ile başlangıç yapmak istiyorum. Hızlı bir şekilde koşmak için. Attack speed'den ziyade. Onu da kesersen oh benim için çok güzel oldu.
Enemy has been slain!
Yatın aşağı enayiler. dört kişi gank mi atılır öyle kule altına dümdüz?
Ally has been slain.
Four scarlet shadows. For me. Kunai, an extension of my heart. See any other ninjas around here? I will not lose.
Tam minyona vururken.
Never.
Heh, olmadı. Zıplayabiliyor.
An enemy has been slain.
Neredesin sen? Burada mı bekliyorsun?
An ally has been slain.
Ha, ben geleyim arkamdan ulti bas beni kes diye öyle mi?
I will be Akakage.
Ally has been slain.
Make the right decision, or you make the decision right.
Umarım üç item olduktan sonra maç bitmez. Çünkü ne zaman hani bir oynasam üç itemla maç bitiyor. İstemiyorum üç itemla maçın bitmesini. Hani bir de full build olmayı seviyorum. Bu arkadaşlara tabii ki de şu an takasa girmeyeceğim.
Loneliness is a good companion. Keeps my mind sharp.
İntihar etmek olur şu anda takasa girmem. Hero üstünlüğünden dolayı daha güçlü şu anda. Sanki şuraya birisi girdi gibi gördüm ama neyse. Adam taşlaştırılı Ghost'un yapıyor. Bu taşlaştırılı Ghost'unu da bayağıdır görüyorum. Moda mı oldu anlamadım ki.
Akashi Hanayo, saki watare!
The enemy has slain the turtle.
No feelings shown, no feelings hurt.
Hanabi ile oyundan düşmemem gerek arkadaşlar. Ölmemem lazım.
Enemy has been slain.
Ölmeden
Umbrellas are stupid, and so is anyone using them.
yaşamam lazım. Ne kadar yaşarsam benim için o kadar iyi. Her türlü zaten buradan gold kasıyorum. Late game'de de bir şekilde hallederiz. Ben hallederim o fight muhabbetini.
Show me that umbrella and see what happens.
Ally has been slain.
I'll be the blade in your hand.
Farklı bir build yapabilirim bugün. üç attack speed.
Grin and fight back.
Bas o ulti bana, bas bas bas. Aynen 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 aynen.
Higanbana!
Güzel.
An ally has been slain. You have been
Oha kesti.
I see Sakura falling.
Vay. Kesemez diye düşündüm de iyi damage çıkarttı ya. Birebir de hiçbir şansım yok arkadaşlar.
An enemy has been slain.
Mecburen farmlamam gerek. üç dört item'dan sonra iyi pozisyon alarak kesebilirim. Başka türlü çok zor. Ultiyi tuttursaydım belki kule altında kesme ihtimalim vardı da orada da fail olduk maalesef. Şimdi şu kritiği bitirdikten sonra bir de doğa rüzgarı arkasına bozulma tırpanı düşünüyorum açıkçası. Hatta dört atak speed yapabilirim.
I will not lose. Never.
Enemy killing spree.
Bu maç uzayacak belli. Geldim geldim. Oyna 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 burada bırak dedi.
Akashi Hanayo, saki watare!
An enemy has been slain.
Güzel.
The enemy has slain the
Kestik onu, onu da kestik, onu da kestik.
Triple kill.
Bu iş bu kadar basit. sıfır. Bak sıfır iki idik.
Loneliness is a good companion.
Direkt üç tane kill aldık. Hatta şunu da alırsak dört olur.
Keeps my mind.
Güzel güzel güzel, toplanın buraya, toplanın buraya. Lan! Lan! Oha! Lan yardım edin, bu ne yaptı? Oğlum niye yalnız kaldım birden ben orada? üç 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 olduk. Neyse sıkıntı değil. Oyunda en çok gold benle Van Van'da şu anda. Oğlum çok vurdu ya. Ben içeriden canaz falan <laughs> diye çıkar diye bekledim de adam çıktığı gibi bizi de kesti.
The enemy often knows you better than you do.
Elimde A D C varken şu rahatlığı var ya, çok seviyorum ya. Kafam gerçekten çok rahat oluyor late game'de falan böyle.
An extension of my heart.
Play'i vermeseydim iyiydi ya.
Our turret has been destroyed.
Siz böyle videolarda görüp Hanabi Miya falan oynamayın arkadaşlar. Benden size tavsiye. Yani zevk almak için oynayacaksanız gidin oynayın ama bir şey yapmak için oynayacaksanız gidin Clint oynayın. Ne bileyim işte e, One One da oynamayın bu arada.
Show me that umbrella, and I will attack.
Benden size tavsiye. Bu metada gitmez. Hatta genel olarak sizlere bu metada harbiden e, hangi hero'lar oynanılır, hangi hero'lar oynanmaz tarzı bir video çekebilirim. İyi olabilir. E, genel olarak bazı hero'lar çok güçlü. Ormanda da, A D C'de de. Böyle YouTube'daki videolara bakarak sakın e, işte ben de alırım o oyunu da yapıştırır geçerim tarzı düşünceye girmeyin. Çok farklı şeyler olabilir.
If fate has other plans for me, I'll bend it to my will.
Çünkü maçlar genel olarak kalıplaşmış. Öyle de eziyorsan direkt üstünlüğü kuruyorsun takımla beraber.
No pity is shown, no feelings hurt.
Eziliyorsan geriye çıkıp def yapıyorsun. Her maç böyle birazcık yorucu olur.
An ally has been slain.
Higanbana!
Ultimiz birazcık kötü bir ultiydi. Ama Robin'in ultisi iyiydi.
You have slain an enemy.
Umbrellas are stupid, and so is anyone using them.
Ultim var, oynasana şunu.
Akaki Hanayo!
Flash'ını aldık, iyi. Çok gerek yoktu ultiye ama.
Four scarred shadows. For me.
İyi damage vurduk, keseriz onu. Minyonlardan şöyle şöyle.
I'll be the blade in your hand.
Güzel. Bak takımda Rabi ve Digi olması beni şu anda çok rahatlatıyor.
Ult is not ready.
I will be Akakage.
You destroyed a turret.
Higanbana!
Devam et, devam et. Ben bu videoda şey yapamayacağım galiba. Kuleden keseriz onu.
Mega kill.
<laughs> Harbiden kuleden kestik. Ben bu videoda ulti atamayacağım galiba. Neyse önemli değil.
Enemy has been slain.
Abi yardım yardım yardım. Yardım, gelin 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 yardım edin.
Umbrellas are
<laughs> Doğa rüzgarım var kardeşim benim.
So is anyone using them.
Şimdi güzel kit toplamaya başladım lan.
Double kill.
Dedim ama bak. Oyunda esasında daha farklı oluyor.
Ally has been slain.
O curcunada her şey değişiyor.
Attack the Lord.
Ben en iyisi Jin build'imi yapayım ya. Tırpan mırpan çıkacaktım da. Neyse üç atak speed şimdilik ideal gibi.
Kunai, an extension of my heart.
dört atak speed'e de gidebilirim. Son item'a da hmm, tırpan mı yapsam ya zırh delmeden ziyade. Maç uzarsa tırpana geçerim. Kanka bana salsana, ben çok kill aldım ya.
Loneliness is a good companion. It keeps my mind sharp.
O lane'deki Hanabi yok artık. sekiz K'lık bir Hanabi var. dokuz tane kill almış Hanabi.
Make the right decision, or you make the decision right.
Ey Avrupa, ey Amerika, yardım edin. Kule altı giriyorlar manyak herifler. Gören sancak elli kilo öndeler. Vurun oğlum şunlara ya. Hareketlere bak ya. Ama bensiz birazcık zor olabilir. Uuu, güzel ultiydi bu arada.
An enemy has been slain.
İyi, onu da keserler. Araba bir daha geldi. Tabii de kesti onu.
If fate has other plans for me, I'll bend it to my will.
Yattı aşağı. Gerek var mıydı? Gerek yoktu. Sen zaten gold olarak geridesin. Niye gelip beni kesmek için kule altı giriyorsun ki? Ben değil de bir başkası olsa ona da saldıracak yüksek ihtimalle.
Four Scarlet Shadows. For me.
Bayılıyorum şöyle insanlara ya. Gereksiz, mantıksız bir şey yani bu. İlk gördüğüne saldırmak gibi bir şey. Şu analoğu kullanırken önüne ilk çıkan şeye saldırıyor genel olarak oyuncular.
I'll be the blade in your hand.
Önüne ne çıkarsa. Kullandığım analog var ya, şunu kullanıyor adam. Karşısına ne çıkarsa vuruyor ona. Mesela bende doğa rüzgarı var.
I will not lose. Never.
Initiate retreat.
Bana saldırırsa mum ederiz. Araba gelecek. Ver baba ya, ver baba. Nerede o?
Show me that umbrella and see what happens.
Full attack speed build'i. Phantom mu? Tırpan. Ben tırpan istiyorum. Slow vermek istiyorum.
Our turret is under attack.
İçeriye aldı birini.
Initiate retreat.
Vur vur vur.
Team destroyed a turret.
Vur vur vur. Devam et devam et. Ö- ö- o ölmesi lazım onun.
See any other ninjas around?
Oyna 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 oyna.
The enemy often knows you better than you do.
Çakma quadra mı denir buna? Aynen. Çakma quadra.
Grin and fight back.
Tamam dalacağız Lord'a. Tamam sakin. Alacağız Lord'u.
No feelings shown, no feelings hurt. The enemy often knows you better than you do.
Araba geliyor.
Fate has other plans for me. I think.
You destroyed a turret. Our turret has been destroyed.
I'll be the blade in your hand.
Your team destroyed a turret.
Higanbana!
Base'den gelenlere vur. Base'den gelenlere de ben bu adamları vurursam şey olabilir. Buradan şey çıkacak.
Team destroyed a turret.
Baba nasıl vuruyorum? Baba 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 taramalı tüfek, taramalı tüfek. Onu da onu da onu da. Geri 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 bitirmeyin. Bitirmeyin. Bitirmeyin bak tam kastım bitmesin maç derken Lord geldi, Lord bitirecek ya. Bugün de geri düştüğüm maçta nasıl toparladım adlı M P dört video. Bugün gerçekten çok yoruldum ya. Ses tonumdan da anlamışsınızdır. Son iki gündür çok yoruluyorum. Ne oldu anlamadım ben ya. Sürekli farklı hero'lar çekmeye çalışıyorum. Ondan dolayı mı acaba bilmiyorum da. Abi bildiğini yapacaksın. Alacaksın A D C'yi vurup geçeceksin. Bak geri düştüm. sıfır iki falan oldum. Hiç umurumda değil. Beni kesiyorlar mı? Kesmiyorlar mı? Fight'ta baba yetenekleri ortaya koyacağı için yüzde otuz altı vurmuşuz. Bu arada haklarını yemeyeyim. Ee, Rabi ve Şeyde yani çok yardımcı oldu e, Dige. Onların sayesinde öyle de topladım. Bunu da söyleyeyim de yorumlarda <laughs> kızmayın bana. Arkadaşlar bugün de meta dışı bir A D C ile oyun oynadık. Vallahi size tavsiyem bak, A D C oynayacaksanız gidip böyle işte Hanabi'dir, Mia'dır, işte ne bileyim Van Van'dır, bunları oynamayın. Gidin bu metada bak, Beatrix'e bugün nerf geldi. Yani şu an güçlü değil diye biliyorum ama tam denemedim. Net bir şey söyleyemeyeceğim. Oynayacaksanız gidin burada oynayın. Clint oynayın. Bakın bu iki euro şu anda inanılmaz güçlü. Gidip böyle Leslie ile falan kendinizi yormayın. Oyunda görüyorum. Hani alıyorlar insanlar. Tamam hani belli bir lige kadar, belli bir seviyeye kadar güçlü olabilir. Aynı şekilde Hanabi de güçlü olabilir ama genel olarak hani her maç aynı olaylar olmuyor. Her maç bu maç gibi değil ya da o oynadığımız maçlar gibi değil. Her serüven farklı. Aklıma gelen her kanser de farklı gerçi. Neyse arkadaşlar, videoya beğeni atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.